Bir şey hissettiğinde basacaksın butona. Biz hemen koşacağız, senin imdadına yetişeceğiz. Hastaneye gideceğiz.
Sana da sinyal geldi mi? Geldi Elçin geldi, gelmez mi? Doğurma kız, hastaneye gideceğiz, aç.
Kız sancı mancı yok, tamam sakin olun ya, şaka yaptım sadece.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Süleyman'ın vefatından sonra çocuklarının toparlanması çok zor olacaktır. Kaya ailesi zor bir dönem geçirecektir. Gedelli kasabasının. Şimdi Süleyman Kaya'nın mirasını konuşacaklar. Taylan artık ailesine ve çevresine düşkün biri olacaktır. Çetin ise birkaç bölüm sonra Ciritçi Abdullah'a derdini söyleyecek ve Esra'dan hoşlandığını anlatacaktır. Abdullah baba yarısı olarak Çetin'in ve Esra'nın mutlu olması için elinden geleni yapacaktır. Kaya ailesi olaraktan Çetin'i yalnız bırakmayıp Esra'yı istemeye gideceklerdir. Tehir Havacılık artık daha güzel işler yapmaya ve icatlar üretmeye devam edecektir. Ciritçi Abdullah torunlarının ve yeğenlerinin ortak çalışmalarına çok sevinecek ve destek olacaktır.